Saygıdeğer dostlarım merhabalar. Yine size bir memur ya da işçi alım ilanıyla karşınıza geçiyoruz. İnşallah o bölgedeki arkadaşlarım için tek derdimiz bu. Onlara da bir devlet kapısı açabilir miyiz düşüncesi. İnanın başka bir şüpheniz olmasın, başka bir derdimiz de yok. Çünkü bu sıralar biliyorsunuz Adalet Bakanlığı'nın alımlarıyla uğraşıyor çoğu arkadaşımız. Belki bu alımlara yetişemeyen ya da ne bileyim işte başvuru şartlarını karşılamayan arkadaşlarım da bu manada o bölgede, o belediyeliklerde ya da Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın açmış olduğu ilanlarda belki kendisine bir kapı bulur ümit ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım fazla uzatmadan hemen bu videoda size ne anlatacağım, kimler var, hangi pozisyonlar var onlardan bahsedeyim. Özellikle çağrı personeli alım ilanlarını vermek istiyorum. Çünkü bu alım ilanlarında o bölgede yaşamasanız da başka bir yerden başvuru yapabiliyorsunuz. İşkur üzerinden gerçekleşiyor çünkü alımlar. Aynı zamanda Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın almış olduğu kaymakamlıklarla birlikteki ilanlar var. Bu ilanlarda da o bölgede yaşamanız şart koşulmuş. Birkaç belediye ile beraber toplam yüz yetmiş personelden baş, bahsetmek istiyorum. Haydi başlayalım, fazla uzatmayalım. İnşallah bunlardan bir tanesi sizin işinize yarar. Siz de bu kardeşinize dua edersiniz. Tek derdimiz bu. Evet, başlayalım. İlk önce Kırklareli Evren sekiz ve Babaeski Belediye Başkanlıklarının almış olduğu ilandan. En az ilkokul mezunu altı personel alım ilanı vermişler. Evren sekiz Belediyesi beş temiz Türk personeli alacak. Son başvuru tarihi beş Mart arkadaşlar. Şahsen başvuru yapacaksınız. Beraberinizde kimlik fotokopisi, dört adet fotoğraf, adli sicil kaydı, ikametgah, diploma ve nüfus kayıt örneğiniz vukuatlı bir şekilde isteniyor. İkametgahınızın Lüleburgaz olması isteniyor ve sürücü ehliyetinizin de olması istenmiş. Babaeski Belediyesi'ne geçiyoruz. Bir kaynakçı personeli alacak arkadaşlarım. Son başvuru tarihi iki Mart iki bin yirmi bir. Kurum e-posta adresine mail atacaksınız. Hangi e-posta adresi arkadaşlarım? Hemen şurada verdim. sercan nokta taskiran et windows live nokta com adresine neyi göndereceksiniz? Kimlik fotokopisi, adli sicil kaydı, özgeçmiş, ikametgah belgesi, vukuatlı nüfus kayıt örneği, S G K hizmet dökümü, sağlık raporu, askerlik durum belgesi ve öğrenim belgesi. Bunları göndereceksiniz. Aynı zamanda eğer varsa kalfalık ya da ustalık belgenizin olması, erkek olmanız, ikametgahınızda Babaeski olması istenmiş. Yani bir kaynakçı için bu kadar belgenin ne gereği var? O da bir tartışma konusu. Biz bize düşeni yapalım, size aktaralım inşallah. Arkadaşlar çağrı personelleri alım ilanları önemli dedim. Bakın hemen ilanın altında burada adresi var. Bu adrese giriş yaptığınızda bu ilanları görme şansınız yüksek. Ve burada yaklaşık yüz yirmi beş personel alım ilanından bahsedeceğim.
Hemen başlayalım. Ankara'da iki kişi isteniyor. İletişim Reklamcılık Emlak Hizmetleri Limited Şirketi tarafından on dört Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz seksen beş yedi yüz yedi ilan numarası. Kayseri bir kişi istiyor. İLA Akademi Eğitim Danışmanlık ve Mesleki Yeterlilik Belgelendirme Anonim Şirketi tarafından isteniyor. on dört Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz seksen beş altı yüz kırk iki ilan numarası. İzmir. İzmir yirmi beş kişi istiyor. B Y C Çağrı Merkezi Ticaret Limited Şirketi tarafından on beş Mart iki bin yirmi bir son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz seksen altı beş yüz kırk yedi ilan numarası. Balıkesir iki kişi istiyor. on yedi Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan iki iki yüz otuz bir ilan numarası. Çiğdem Dayanıklı Türk Malları Basım Sanayi Ticaret Limited Şirketi tarafından isteniyor. Denizli bir kişi C M C İletişim ve Çağrı Merkezi Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından isteniyor. on yedi Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan üç iki yüz elli sekiz ilan numarası. Şanlıurfa'ya geçiyoruz arkadaşlar. on bir kişi isteniyor. Göknet İletişim Anonim Şirketi tarafından on yedi Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan bir dört yüz kırk beş ilan numarası. Ankara iki kişi istiyor. Hangisi Ucuz Turizm İnternet ve Bilgisayar Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından on yedi Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz elli dokuz beş yüz seksen beş ilan numarası. İzmir'e geçiyoruz. dört kişi isteniyor. Çağrı merkezi merkez olarak arkadaşlar merkezde çalışıyorsunuz. on sekiz Mart iki bin yirmi bir son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan üç sekiz yüz seksen dört ilan numarası. Ankara'ya tekrardan geçelim arkadaşlar. Bir kişi yine merkezde çalışacak. on sekiz Mart iki bin yirmi bir son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan bir dört yüz altmış altı ilan numarası. Eskişehir otuz sekiz kişi istiyor arkadaşlar. Canber Çağrı Merkezi ve Bilişim Teknolojileri Ticaret Limited Şirketi tarafından on sekiz Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz doksan bir beş yüz yirmi sekiz ilan numaranız. İzmir'e geçiyoruz. iki kişi. Beda Enerji Dağıtım ve Parakende Satış Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından on dokuz Mart son başvuru tarihli dört sıfır elli sekiz doksan dört beş yüz doksan üç ilan numarası. İstanbul beş kişi istiyor merkezde. yirmi Mart son başvuru tarihiniz dört sıfır elli sekiz on sekiz iki yüz seksen dört ilan numarası. İzmir otuz kişi istiyor. on iki Mayıs son başvuru tarihi dört sıfır elli sekiz seksen üç iki yüz seksen iki ilan numarası. İnşallah Rabbim arkadaşlarıma yardımcı olur. Yine bir devlet kapısı onları bulur. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıf ilanları. Bunlar genellikle arkadaşlarım o bölgede oturan arkadaşlar için geçici statüsünde çalışacak ilanlardır. En az altı ay, en fazla bir yıl. Tabii ki bu devamlılık ya da süreklilik kazanabilir sizin temponuza, davranışınıza ya da işleyişinize göre.
Arkadaşlar birinci ilimiz Çankırı. Eldivan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Temizlik personeli istiyor. Bayan olsun isteniyor. beş Mart son başvuru tarihiniz, on sekiz kırk yaş arasında. Ee, hasta bakım sertifikası olanlar daha da öncelikli. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. Nüfus cüzdanı fotokopiniz, S S K dökümünüz, adli sicil kaydınız, e, ikametgah ve diploma beraberinizde götürmeniz gereken. Aynı zamanda buranın telefon numarasını da veriyorum ki diğerlerini de aynı şekilde vereceğim arkadaşlar. Mutlaka telefon açın. Size uygunsa ne istiyorlarsa hemen hazırlayın götürün. sıfır üç yüz yetmiş altı üç yüz on bir yirmi iki kırk altı numaralı hattan detaylı bilgi alabilirsiniz. İkinci ilimiz Balıkesir. İvrindi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Bir tane şoför istiyor arkadaşlarım. on beş Mart son başvuru tarihi. on sekiz elli yaş arasında olacak. İkametgah isteniyor. B sınıfı ehliyet isteniyor. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. Beraberinizde kimlik fotokopisi, diploma, sağlık raporu, iki adet fotoğraf, ikametgah belgeniz ve ehliyetiniz isteniyor. sıfır iki yüz altmış altı dört yüz elli altı otuz bir elli beş ilan numarası, özellikle o bölgede olan arkadaşlarım bu numarayı arayarak detaylı bilgi alabilirler. Yine aynı yer iki temizlik işçisi istiyor. Yine on beş Mart son başvuru tarihi, on sekiz elli yaş arasında olacak. Geriatri bölüm mezunu olması tercihen, yoksa hasta bakım sertifikası isteniyor. Şahsen başvuru yapacaksınız. Kimlik fotokopisi, diploma, sağlık raporu, iki adet fotoğraf, ikametgah, nüfus kayıt örneği, adli sicil kaydı, yaşlı bakım sertifikası beraberinde istenen belgeler arkadaşlarım. Devam edelim, Adıyaman'a geçiyoruz. Adıyaman Gerger Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı dört temizlik personeli istiyor. sekiz Mart iki bin yirmi bir son başvuru tarihi. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. on sekiz elli beş yaş arasında bayan olması isteniyor. İkametgahınız Gerger olacak. Yaşlı bakım sertifikanızı da beraberinizde götürürsünüz inşallah. sıfır dört yüz on altı dört yüz otuz bir yirmi iki çift sıfır hattan ulaşabilirsiniz. Adıyaman Samsat Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı üç temizlik personeli istiyor. sekiz Mart son başvuru tarihi. Sıfır dört yüz on altı dört yüz on bir yirmi altmış beş numaralı hattan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. on sekiz elli beş yaş arasında bayan isteniyor. Lise mezunu, ikametgahı Samsat olsun. Yaşlı bakım sertifikasını da beraberinde getirsin arkadaşım. Tokat'a geçiyoruz. Tokat Pazar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı iki temizlik personeli istiyor. beş Mart son başvuru tarihi. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. Bir erkek bir bayan isteniyor. on sekiz yaşın üstünde olması yeterli. İkametgahı Pazar olsun yeter diyorlar bizim için. sıfır üç yüz elli altı iki yüz altmış bir yirmi altı yetmiş altı numaralı hattan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şanlıurfa'ya geçiyoruz. Şanlıurfa Ceylanpınar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Bir proje koordinatörü bir de temizlik personeli istiyor. iki Mart son başvuru tarihi. Sıfır dört yüz on dört dört yüz yetmiş bir kırk üç yetmiş üç numaralı hattan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. Lise mezunu olsun, on sekiz elli yaş arasında olsun, ikametgahı Ceylanpınar olsun yeterlidir diyorlar.
Bingöl'e geçiyoruz. Hemen üstünde Karlıova Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yedi temizlik personeli istiyor arkadaşlarım. bir Mart son gün. Büyük ihtimalle bunu bugün okuyorsunuz. Bugün dinliyorsanız bugün son gün arkadaşlarım. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. on sekiz yaşın üstünde olsun, askerlikle ilişkisi olmasın yeterlidir demişler. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk dokuz sıfır üç elli dokuz numaralı hattan detaylı bilgi alma şansınız var. Diyarbakır'a geçiyoruz. Diyarbakır Eğil Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı on temizlik görevlisi istiyor. bir Mart iki bin yirmi bir son gün. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. sekizi bayan, ikisi erkek olsun. on sekiz elli yaş arasında olsa yeterlidir diyorlar. sıfır dört yüz on iki elli sekiz on iki yüz seksen numaralı hattan detaylı bilgi alma şansınız var. Arkadaşlarım bunları da hemen hatırlatayım çünkü bunların da zamanı yaklaştı. Aksaray ili Ortaköy Belediyesi memur alımı ilanı için bir tane mühendis alınıyor. Kadın erkek fark etmiyor. Lisans jeoloji, fotogrametri mühendisliği veya harita mühendisliği bölüm mezunu olsun. En az B sınıfı ehliyeti olsun. K P S S P üçten altmış ve üzeri bir puan almış olması yeterli. Başvurular altı sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında olacak. Başvuru şekli de istenilen belgeler ya belediye et ortaköy nokta bel nokta tr adresine mail yoluyla ya da şahsen getirilecek. Hangi belgeleri istiyorlar? Kimlik fotokopisi, mezuniyet belgesi, K P S S sonuç belgesi, iki adet fotoğraf, erkekler için de askerlik durum belgesi. Sözlü sınav on dört Nisan iki bin yirmi birde yapılacak. Ortaköy Belediyesi Hizmet Binası'nda saat onda, onu da hatırlatmış olalım. Erzincan'da bir ilanımız vardı. Kemaliye Mercan Belediye Başkanlıklarının almış olduğu ilanlar. Başvuru İşkur üzerinden gerçekleşecek. Kemaliye Belediyesi bir temizlik personeli olarak istiyor. Daimi çalışacak. Şahsen başvuru yapacaksınız. beş Mart son başvuru tarihiniz. Mercan Belediyesi bir tane kepçe operatörü istiyor. Yine daimi çalışacaksınız. yirmi üç otuz beş yaş arası lise mezunu, bekolodor ehliyeti, yani çekici yükleyici ehliyeti olacak. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. bir iki Mart başvuru tarihleri. Edirne Uzunköprü Belediye Başkanlığı iki iş makinesi operatörü istiyor. Daimi olacak. G sınıfı sürücü belgesi, operatör ehliyeti, Begoloader ehliyeti, en az ilkokul mezunu olsun. dört Mart başvuru son tarihi arkadaşlarım. Ve son olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi İzelman tarafından şahsen başvuru olmayacak arkadaşlar. Kurum e-posta adresine bir sayfalık C V göndereceksiniz. Hangisidir bu kurum e-posta adresi? personel et izelman nokta com nokta tr adresine bir sayfalık kendi el yazınızla C V'nizi gönderiyorsunuz. iki ila dört Mart arasında başvuru tarihleri, sekiz ünvanda on dört personel. Bir şehir plancısı, üniversitenin ilgili bölüm mezunu olacak. altı sınıf annesi en az ilköğretim ya da ortaokul mezunu olacak. İlköğretim derken ortaokul mezunu olsun en az istiyorlar. Kimyager, psikolog, inşaat mühendisi ve ziraat mühendisi için Ve anaokulu öğretmeni için ilgili bölüm mezunu olsun. Bir tane halk oyunları eğitmeni var. O da en az lise mezunu olsun isteniyor. Arkadaşlarım bize düşeni yaptık. Biz size hatırlattık. İnşallah o bölgedeki arkadaşlarım için bir devlet kapısı açılır. Onlar da bu kardeşine dua eder. O bize yeter de artar bile. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun inşallah.